Çok açık bir şekilde Filistin'deki soykırımı kınadığımızı ve bunun bir an evvel durdurulması için uluslararası camianın harekete geçmesini ve iki devletli çözümden başka bir yol olmadığını, Filistin devletinin tam manasıyla egemen bir Filistin devletinin uluslararası camia tarafından kabul edilmesinin şart olduğunu ifade ettik. Üzülerek söylemek isterim ki bütün bu uluslararası platformlarda zaman içerisinde yavaş yavaş daha kuvvetli bir Filistin desteği görünmekle birlikte uluslararası camianın duyarsızlığı halen devam ediyor. Bunu bir kez daha burada gördük. Bazı ülkeler cılız da olsa bazı destekler verdiler ama bunlar da son derece kısıtlı kaldı. Biz bu Filistin haklı davasına destek olmaya devam edeceğiz ve özellikle Batı dünyasında halkların kendi hükümetlerinin tavrına, tarzına rağmen Filistin halkıyla dayanışma içerisinde olması onların da bir takım tavırlarını değiştirmeye zorlayacaktır. Bunu çok açık bir şekilde görüyoruz. İşte bazı Avrupa ülkelerinin son zamanlarda Filistin devletini tanımaya hazır olduklarını ifade eden sözleri bu anlamda bir adımdır, pozitif bir adımdır. Ama maalesef hala bu kadar uluslararası camianın kuruluşlarına rağmen, işte Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası kuruluşların toplantılar yapıyor olmasına rağmen çok güçlü bir Filistin halkının yanında çok güçlü bir destek hala görünmüyor. Bunu da üzüntüyle ifade etmek isterim.
Evet. Sayın Başkan, gelecek yıl Parlamento Arası Birlik toplantısı Türkiye'de olacak. Bu konuda imzalar da atıldı. Bu konuyla ilgili nasıl değerlendirme yapmak istersiniz?
Şimdi bu gerçekten çok kısa bir süre içerisinde gelişti. Biz biliyorsunuz parlamenter diplomasi çerçevesinde hiçbir uluslararası platformu boş bırakmadan bu toplantılarda Türkiye'nin ve dünyadaki mazlum insanların sesi soluğu olmaya devam ediyoruz. Buna kararlı bir şekilde sürdürüyoruz bunu. Hakikaten Dünya Parlamentolar Birliği de bütün dünya parlamentolarının üye olduğu bir şemsiye kuruluşu. Türkiye en son 30 sene evvel Türkiye'de 1996'da gerçekleşmiş. Biz 2026 yılındaki genel kurula talip olduk. İnşallah İstanbul'da önümüzdeki yıl Nisan ayında İstanbul'da Dünya Parlamentolar Birliği'nin toplantısını yapacağız. Bu şu demektir: dünyanın bütün parlamentolarının temsilcileri, başkan, başkan vekilleri olmak üzere gelecekler ve herhalde bugün burada 2000'e yakın temsilci genel kurula katıldı. Bir önceki genel kurul Taşkent'teydi, Özbekistan'da. Orada da 2000-2500 kişi katıldı. Fevkalade önemli bir uluslararası toplantıya ev sahipliği yapacağız ve dünya parlamentolarından, farklı siyasi kanatlardan görüşlere sahip olan insanlar Türkiye'ye gelecekler. 2-3 günlük süre içerisinde çok çeşitli meseleler konuşulacak ve dünya parlamentolarının liderleri de İstanbul'dan dünyaya seslenme fırsatı bulacaklar.
Sayın Başkan, tekrar Gazze'ye dönmek istersem, Gazze'de çok büyük bir kıtlık yaşanıyor. Sadece bugün 7 kişi açlık nedeniyle hayatını kaybetti ve toplam sayı 154'e yükseldi. Bunların 89'u da çocuk. Bazı ülkeler Gazze'ye havadan yardım indirmeyi planlıyor. Bu konuda Gazze'ye yardım ulaştırılması ile ilgili uluslararası topluma çağrınız nedir?
Yazıklar olsun.
Bu kadar açık bir insanlık suçuna ortak olmaktır. İsrail'i durdurmamak, İsrail'in ortaya koymuş olduğu bu açlığı da artık bir silah olarak kullanma siyasetine karşı uluslararası camianın hiçbir şey yapamamış olması hepimiz için bir utanç vesilesidir. Gazze'ye çok acil yardımlar yapılmalıdır. Artık bu utancın altında Amerika'da kalır, Avrupa ülkeleri de kalır, İsrail'e şimdiye kadar destek veren ülkelerde kalır. Mesele artık İsrail, Netanyahu falan olmaktan da çıkmıştır. Mesele insan olup insan olmamak arasında bir ayrıma gelmiştir. Bu kadar büyük bir insanlık suçuna duyarsız kalmak ve maalesef orada biz burada konuşurken Gazze'de insanlar ölüyor. Ben konuşurken utanıyorum. Bu uluslararası platformlarda bile Gazze'nin hakkını, hukukunu savunmaktan bile hicap duyuyorum. Buna karşı bizim insanlık camiası olarak bir şey yapmak lazım. Yoksa bu suçun altında hep beraber kalacağız. Geçenlerde bir Batılıların sessizliğini anlamaya çalışırken Batılı bir diplomat Türkiye'de bize şunu söyledi. Biz dedi şunu gördük. Avrupa'daki bazı ülkeler Hitler soykırımının, onların ya Hitler'in Yahudilere karşı yapmış olduğu soykırım karşısında duydukları o utancı, babalarının, dedelerinin ortaya koyduğu utancı unutamadıkları için böyle bir sessizlik içerisindeler şeye karşı. Şimdi dedi İsrailliler de birkaç nesil sonra büyük bir utancın paydaşı olacaklar. Bunu biraz daha genişletmek lazım. Buna sessiz kalan, destek olan, başından itibaren ama fakat diyerek Filistin'de gerçekleşen bu insanlık suçlarına yardımcı olan herkes de tarih önünde sorumludur.
Efendim, Türkiye'nin gündemine dönecek olursak eğer terörsüz Türkiye süreci var. Tabii ki siz de komisyon için son olarak siyasi partilere yazı gönderdiniz, resmi yazı gönderildi ve üye vermeleri noktasında bir çağrınız oldu. Daha önce de zaten bu konuda önemli çağrılarınız vardı. Bu konunun siyaset üstü olduğunu çok vurgulamıştınız. Şimdi komisyon nasıl bir çalışma takvimi ilerleyecek ve ne zaman kurulacak? Öncelikle onu soralım size.
Şimdi dikkat ederseniz başından itibaren ben mümkün olduğu kadar az konuşarak ve çok dikkatli, hassas bir süreci yürütmeye çalışıyorum. Çünkü bu Türkiye için tarihi bir fırsattır. 100 yıllık Cumhuriyet tarihimizin 50 yılı terörle geçmiştir. On binlerce insanımızı kaybettik. 2 trilyon doların üstünde maddi bir kaybımız var terör dolayısıyla ve Türkiye'nin ayaklarına bir büyük pranga olarak bu vuruldu. Şimdi bundan kurtulmak için bir fırsat, tarihi bir fırsat ortaya çıktı. İmralı çağrıda bulundu. Örgüt dedi ki evet ben kendimi feshediyorum. Şimdi bundan sonra bizim başından itibaren söylediğimiz silahların bırakılmaya başlanmasıyla birlikte o zaman bu konudaki sorumluluk, sürecin takibiyle ilgili sorumluluk siyasi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geçer. Ve plan Planlandığı gibi süreç devam ediyor. Silahlar bir taraftan bırakılmaya devam ediyor. Şimdi bundan sonra parlamentoda çok hassas bir sürecin yürütülmesi lazım. Her şeyden evvel bu komisyon ne yapacak? Bu komisyon örgütün silah bırakma süreciyle birlikte ortaya çıkan ihtiyaçlar konusunda yasal bir takım düzenlemeler yapacak. Bunları çok açık bir şekilde konuşacağız. Ayrıca burada çok önemli meselelerden birisi de kamuoyunun bu konudaki hassasiyetlerini, kırılganlıklarını göz önünde bulundurarak sürecin çok açık, şeffaf ve hep birlikte yürütülmesidir. Bunun için diyoruz ki burada da altın oran Kürdün onuru, Türk'ün gururudur. Bunu sağlayacak şekilde, bunu ısrarla vurgulayarak söylüyorum. Bunu sağlayacağız. Komisyon çok sayıda insanı dinleyecek. Sadece parlamenterler değil, sivil toplum kuruluşlarını, efendim hukuk camiasını, bu konuyla ilgili fikri olan, çalışmaları olanları dinleyecek. Herhangi bir şekilde bu konuyla ilgili bir takım projeleri olan bütün toplum kesimlerine de bunun açık olduğunu ifade etmek isterim. Ama sonuçta bu politik tartışmanın yapılacağı bir zemin değildir. Burası A partisi, B partisinin siyasi mücadele alanı değildir. Burası topyekün bütün Türkiye'nin 86 milyon milletimizin hep birlikte Cumhuriyet tarihimizin en önemli sorununu tamamıyla ortadan kaldırmak için ortaya koyacağı fedakarca bir çalışmanın gerçekleştirileceği bir süreçtir. Ben bunun için bu komisyonun partiler üstü bir komisyon olduğu, milletimizin bütün tamamının ilgilendiren bir mesele olduğunu görüyorum. Bunun için de bütün siyasi partilere defaatle görüşlerini dinledim. En ince ayrıntısına kadar dinledim. Sonuç itibariyle burada bir çalışmayı yürüteceğiz ve ümit ederim ki çok da uzun olmayan bir süre içerisinde bu komisyon ne yapacaksa komisyonun temel vazifesi yasaların çıkarılması. Bunu da komisyon çıkarmayacak, hazırlayacak ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi de bunu yasalaştırırsa önemli bir adım atılmış olacak. Tabii bu meyanda başka konular da belki komisyonda gündeme gelecek. Ama komisyonun odağını hiçbir şekilde bu terör örgütünün kendisini feshetmesiyle birlikte ortaya çıkan bu yeni sürecin nasıl çözümleneceği, hangi tedbirlerin alınacağına ilişkin çalışmaları odağımıza koyacağız ve onu kaybetmeden sonuç alacağız.
Efendim o zaman Ağustos'un ilk haftalarında çalışmaya, ilk haftasında ne güzel.
İlk haftasında ilk çalışmamıza başlayacağız. Ondan sonra zaten kararımızı vereceğiz. Yani komisyon bir araya geldiği zaman rutin kararlarda kararlarımızı vereceğiz. Ama nitelikli kararlar içinde, önemli stratejik kararlar içinde nitelikli çoğunluk, yani 5'te 3 çoğunluğu arayacağız ki bu hep beraber bütün katılan partilerin birlikte karar aldığı bir süreç olarak ilerlesin.
Partilerden gelen tavırdan memnun musunuz efendim?
Şimdiye kadar biz yazılar, hep sürekli ikili görüşmelerimiz oldu, grup başkan vekilleriyle toplantılarımız oldu, parti başkanlarını ziyaret ettim. Ben bu sürece destek veren bütün parti başkanlarına, yöneticilerine yürekten teşekkür ediyorum. Komisyonun çalışmasında da dediğim gibi bunu bir Partiler arası mücadele, münakaşa alanı olmanın dışına çıkarmamız ve milletin beklentilerini karşılamamız gerekiyor.
Efendim çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Tamam mıyız?
Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık arkadaşlar.